İşte Gülen'in Papa'ya gösterdiği sınırsız hürmetin ve bağlılığın ilk kelimeden son satıra kadar yansıdığı tarihi mektup. Ya da şöyle isimlendirelim, tarihi teslimiyet ve tarihi itirafname.
Pek muhterem Papa Cenapları, üç büyük dinin doğum yeri olarak bilinen toprakların dünyayı daha yaşanabilir bir mekan kılma yolundaki kutsal misyonunuzu tam manasıyla bilen halkından size en içten selamları getirdik. Yoğun gündeminizde bize zaman ayırarak sizinle müşerref olmayı bahşettiğiniz için zat-ı alinize en derin kalbi teşekkürlerimizi sunarız. Papa 6. Paul Cenapları tarafından başlatılan ve devam etmekte olan dinler arası diyalog için Papalık Konseyi misyonunun bir parçası olmak üzere burada bulunuyoruz. Bu misyonun tahakkuk edişini görmeyi arzu ediyoruz. En aciz bir şekilde, hatta biraz cüretle bu pek kıymetli hizmetinizi icra etme yolunda en mütevazi yardımlarımızı sunmak için size geldik. İslam yanlış anlaşılan bir din olmuştur ve bunda en çok suçlanacak olan Müslümanlardır. Uygun bir yerdeki vakitli bir gayret bu yanlış anlamanın büyük oranda azalmasına katkı sağlayabilir. Müslüman dünyası, İslam'ın asırlarla ölçülen yanlış algılanmasını silip atacak bir diyalog imkanını bağrına basacaktır. Yeni fikirlerimiz varmış iddiasında bulunmuyoruz. Yine müsamahanıza sığınarak bu misyonun hedeflerine yakından hizmet etmek için üstlenmek istediğimiz birkaç teklifte bulunmayı arzu ediyoruz. Hristiyanlığın 3. bin yılına girişi münasebetiyle yapılacak kutlamalar vesilesiyle Orta Doğu'daki Antakya, Tarsus, Fes ve Kudüs gibi bazı kutsal yerlere müşterek ziyaretleri içeren birçok etkinlik önermek istiyoruz. Bunu Sayın Cumhurbaşkanımız Demirel'in cenaplarının ülkemizi ziyaretine ve mezkur kutsal mekanları göstermeye davetini tekrarlamak için bir fırsat addediyoruz. Anadolu halkı size misafirperverliğini göstermeyi ve şevkle selamlamayı hararetle beklemektedir. Bir öğrenci değişim programı da çok faydalı olacaktır. İnançlı genç insanların birlikte eğitim görmesi birbirlerine yakınlıklarını arttıracaktır. Öğrenci değişim programı çerçevesinde üç büyük dinin babası olduğu ikrar edilen Hazreti İbrahim'in doğum yeri olarak bilinen Urfa şehrindeki Harran'da bir ilahiyat okulu kurulabilir. Önerilen programlar aşırı büyük işler gibi algılanabilir. Ama bunlar erişilemez değildir. Dünyada iki tip insan vardır. Bazıları kendilerini topluma adapte etmeye çalışır. Diğer bazıları ise topluma uymaktansa toplumu kendi değerlerine adapte etmek ister. Toplum bütün ilerlemeleri bu ikinci tip insanlara borçludur. Onları yarattığı için Rabbe şükür olsun.
Fetullah Gülen, Rabbin aciz kulu.
Mektup bu. Mektupta görüldüğü üzere Gülen ziyaretini Vatikan'ın Hristiyanlığın bir yayılma yöntemidir dediği ve Papa 6. Paul tarafından başlatılan dinler arası diyaloğun aciz bir parçası olmak üzere gerçekleştiriyor. Tarihte yaşayan Haçlı seferleri ve bugün devam eden Hristiyan işgali için muhatabında bir kusur aramak, özür beklemek yerine Müslümanları suçluyor. Papayı Türkiye'ye davet ederek Anadolu sizi şevkle bağrına basacaktır diyor. İsa'nın 2000. doğum yıl dönümünü birlikte kutlayalım temennisinde bulunuyor ve üç dinin ilahiyatının birlikte okutulacağı tam da Vatikan'ın istediği gibi ortak bir ilahiyat okulunun açılmasından bahsediyor. Son selamlama cümlesi ise Hristiyani bir kavramla da ifade edilse mektubun belki de tek doğru noktasını oluşturuyor. Rabbin aciz kulu Fetullah Gülen. Herkesi bu mektubun ardından derin bir sükuta davet ediyoruz. Söz Allah'ın Resulü'nün.
Sahabe Abdullah bin Ömer'e gelerek Hazreti Peygamber'in ahir zamanda gelecek Deccal'le ilgili hadisi şerifinin ne anlama geldiğini soruyorlar. Kıyametin eşiğindeki en büyük fitne Deccal için büyük sahabi şöyle buyurur. Anası doğurmayasıcalar. Onların ehli kitap ve müşriklerin dinlerine girmenizdir.
Ve yine Hazreti Enes'ten ravi bir hadisi şerif. Dinlerini satanları bakınız Hazreti Peygamber nasıl anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki:
Salih amellere yapışınız. Kıyamet kopmazdan önce gece karanlığının parçaları gibi fitneler zuhur edecek. O dönemlerde kişi mümin olarak sabaha erer, kafir olarak akşama kavuşur. Mümin olarak akşama erer, kafir olarak sabaha ulaşır. Birçok kimseler beş paralık dünya menfaati karşılığında dinlerini satarlar.
Fetullah Gülen'in mektubunu aktardık. Hazreti Peygamber'in de hükmünü. Birazdan Hazreti Peygamber'in dönemin Müslüman olmayan kral ve önderlerine gönderdiği mektuplardan birini yayınlayacağız. O zaman çok daha iyi göreceksiniz ki bu mektubun İslam'la bir damla olsun ilgisi yok. İlk hitap cümlesindeki tazimden, yani pek muhterem Papa cenaplarıyla başlayarak son kelimeye kadar buram buram Hristiyanlık kokuyor. Mektup Papa'yı, Vatikan'ı ve Hristiyanlığı yüceltiyor. Onlara sahip çıkıyor, onlara hizmet vaadinde bulunuyor ve bir tek kelimeyle söylemek gerekirse İslam'ı yok sayıyor.
Mektupların en güzeli.
Fethullah Gülen'in mektubunun ardından şimdi de Allah katında yegane din olan İslam'ın peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin dönemin en önemli meliki Rumların kralı Heraklius'a gönderdiği mektubu yayınlıyoruz. Göreceksiniz ki Fethullah Gülen'in pek muhterem Papa cenapları diyerek diz çöktüğü papayla aynı dinden olan krala Hazreti Peygamber selamı bile hidayet bulma şartı ile gönderiyor. İşte mektupların en güzeli.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın kulu ve elçisi Muhammed'den Rumların başbuğu Heraklius'a. Allah'ın selamı hidayet yoluna girmiş bulunan kimseye olsun. Buna göre ben seni tam bir İslam davetiyle İslam'a çağırıyorum. İslam'a gir, sonunda emniyet ve selamet içinde olursun. Ve Allah sana iki defa sevap verecektir. Şayet bundan kaçınacak olursan, köylülerinin yani tebaanın günahı senin üzerinde toplanacaktır. Ve siz, ey kitap sahipleri, gelin sizinle bizim aramızda bir tek kelimede, yani Allah'tan başka hiçbir tanrıya tapmamak, ona hiçbir şey ortak koşmamak, Allah'tan başka aramızdan hiç kimseyi amir ve efendi yapmamak hususunda birleşelim. Şayet onlar sırtlarını dönüp bundan kaçınacak olurlarsa şöyle deyiniz: Siz şahit olun ki kesinlikle bizler Allah'a itaat edip teslim olan Müslümanlarız.
Bartolomeos, bol bol ürün bekliyoruz.
Şimdi de Fethullah Gülen'in papasına yazdığı mektubun yankılarını aktaralım. Önce Gülen'in evinden başlıyoruz. Zaman gazetesinden. Gazetenin arayışlar köşesinde Mehmet Doğan'ın mektup hakkında yazdıkları kayda değer.
Aziz hocamın Vatikan'a sunduğu mektup altın harflerle yazılsa yeridir. Geleceğin tarihçi ve sosyologları bu mektubu çok konuşacaklar. Harran ve Kudüs projesi teklifi tarihin en önemli teklifidir. Bu mektup ciltler dolusu kitaplar yazılmasına yol açacaktır.
Mehmet Doğan'a katılmamak mümkün değil. Bir farkla ki bu mektup ve mektubun sahibi İslam değil ama Hristiyan tarihi açısından altın harflerle anılacaktır. Çünkü böyle bir mektubu ben Müslümanım diyen yazamaz. Türkiye'den değil de Amerika'dan yazıyor havasındaki Cengiz Çandar'sa Durum Fotoğrafı başlıklı yazısında Gülen-Papa görüşmesinin önemine değiniyor ve Fethullah Gülen'in artık uluslararası bir aktör olduğunu belirtiyor.
Çandar'a da katılıyoruz. Fakat burada da küçük bir soru var. Uluslararası aktörcüğümüze verilen rol acaba nedir? Bu rol onu aktör mü yoksa dublör mü yapar? Bu bağlamda senarist ve yönetmenin Vatikan olduğu filmin afişinde apaçık yazdığına göre üstlenilen rolü keşfetmek için herhalde uzaklara gitmeye gerek yok. Görüşme öncesi ve sonrası ortaya çıkan gelişmeler zaten bu rolü somut olarak ortaya koyuyor. Papa Gülen görüşmesi hakkında Bartolomeos'un değerlendirmesi de oldukça ilginç ve işin somutu ile ilgili. Bol ürün bekliyoruz diyor Bartolomeos. Bol ürünün bir İncil ifadesi olduğunu bilmiyoruz söylemeye gerek var mı? Patriğin beklediği bol ürün elbette ki Bartolomeos'un görevi, yani papazlığı ve dini ile ilgilidir. Kin kapısını bir yüzyıldır kapalı tutan Patrik Efendi, mektuptan ümit var ve ortaya çıkacağından emin olduğu hasılattan da mesut ve bahtiyardır. Nasıl olmasın ki? İşte Papa'nın kutsadığı, papazın takdis ettiği, Gülen'in diz çöktüğü görüşme ve mektup sonrası meyveye durmuş ürünlerden bazıları. Bir başka ifadeyle dinler arası diyalogla ekilen tohumun dini sonuçları.
2003 yılı itibariyle Türkiye'de 30 bin kilise açıldı. 5 milyon İncil Müslüman halkımızın evlerine sokuldu. 150 bin misyoner sokakta, iş yerinde gençlerimizin imanını çalmakla meşgul. Ekümenik Ortodoks devletinin temeli olacak Heybeliada Papaz Okulu açılmak üzere. Patrikhanenin Sensinop Meclisi'ne ilk kez ve Lozan'a rağmen yabancı 6 papaz tayin edildi. Gayrimüslim azınlıklar uluslararası bir sorun haline dönüştürüldü. Türkiye'nin bir dinsel mozaik olduğu vurgulanarak İslam kimliğinin yanına Hristiyanlık eklendi. İstanbul İslam ve Türk kimliğinden soyundurularak dünya şehri yalanıyla ve hızla Hristiyan bir kimliğe doğru yol alıyor. Özellikle Fetullah Gülen Teşkilatı'nda ve onların gayretleriyle tabanda tam bir papaz haham sevgisi baş gösterdi. Bugün bu insanlara tek hak din İslam'dır dedirtemezsiniz. Yani gizli Hristiyanlık, isimsiz Hristiyanlık salgın halde hızla yayılıyor.
Vatikan'da ölmeyi düşlemek. Fetullah Gülen'in Vatikan ziyaretiyle ilgili olarak Hürriyet gazetesinin Roma temsilcisi ilginç bir haber yayınladı. Roma'da ölürsen başlıklı haberde Fetullah Gülen bakınız Reha Erus'a neler söylüyor.
Fethullah Hoca bir soru üzerine Ağca ile ilgili olarak Papa ile hiçbir şey konuşmadığını, ancak kutsal olan Roma'ya inananların vize almadan girebilmeleri için bir dilekte bulunduğunu belirtti. Fethullah Hoca rahatsızlığı nedeniyle Roma'da ölebileceğinin aklına geldiğini, gerek Papa ve gerekse benim yaşlarımız ilerlemiş. Bu bakımdan ben bu kutsal topraklarda ölürsem diye aklıma geldi dedi.
Bu açıklamaları okuduğunda insanın tüylerinin diken diken olmaması mümkün değil. Fethullah Gülen Papa ile görüşüyor ve Roma'ya girişin vizesiz hale getirilmesini talep ediyor. Daha doğrusu kendi ifadesiyle konuşmak gerekirse diliyor. Bu sizce de garip bir durum değil mi? Bir insan şayet İslam inancına sahip, üstelik de o inancın temsilcisi durumunda gözüküyorsa niye böyle bir talepte bulunsun? Papa'dan ille de bir şey isteyecekseniz bu acaba Vatikan'a uygulanan vizenin kaldırılması mı olur? Bu özel istekte bir başka tuhaflık daha var. Vatikan'a girmek bilindiği üzere Hristiyan dünyanın kahir ekseriyeti açısından vizeye tabi değil. Vize İslam ülkelerine uygulanıyor. Bu koşullarda Gülen'in Roma'ya vizesiz giriş talebi Hristiyan dünya için değil, olsa olsa İslam ülkeleri adına istenilmiş olabilir. Zaten Fethullah Gülen de talebini inananlar gibi genel bir kavram kullanarak ortaya koyuyor. Bu koşullarda Fethullah Gülen'i acaba nasıl anlamalıyız diye bir soru çıkıyor karşımıza. Çünkü Roma'ya vizesiz giriş sorunu ancak İslam ülkesinde yaşayan bir Hristiyan için söz konusu olabilir. Daha doğrusu İslam ülkesinde yaşayan gizli Hristiyanlar için. Aleni Hristiyanların, yani İslam ülkelerindeki azınlıkların da Vatikan'a girişlerinde bir problem olmadığına, olamayacağına göre geriye bir tek İslam ülkelerindeki gizli Hristiyanlar kalıyor. Bilmiyoruz Vatikan'a vizesiz, dolayısıyla sınırsız giriş dileğinin kimler için istenmiş olabileceğini anlatabildik mi? Burada bir soru daha soralım. Fethullah Gülen acaba niçin vizesiz giriş konusunda Papa'dan özel bir istekte bulunacak kadar Vatikan'ı çok seviyor? Hatta o kadar ki Fethullah Gülen, Vatikan'da ölmek aklıma düştü diyor. Yani Gülen'imiz Vatikan'a sınırsız girmek ve orada ölmek istiyor. Acaba niçin? Bir kere Fethullah Gülen yukarıda aktardığımız 3 cümlelik açıklamalarının iki yerinde Roma için kutsal ve kutsal topraklar ifadesini kullanıyor. Roma'yı bir Müslümanın kutsal ya da kutsal topraklar kavramıyla tanımlaması düşünülebilir mi? Sahi Roma kimler için kutsal? Ayrıca hiçbir Müslüman aklından Vatikan'da ölmeyi geçirmez. Mesela siz olsanız nerede ölmek isterdiniz? Mekke'de mi, Medine'de mi, yoksa Vatikan'da mı?
Daha ötesine geçelim ve kilit soruyu soralım. Fethullah Gülen'i Vatikan'a bu denli bağlayan şey, sakın çok çok yakın bir dostunun ne hikmetse hala bulunamayan ve yine ne hikmetse hiç kimsenin araştırmayı aklına getirmediği mezarının o topraklarda gömülmüş olmasından kaynaklanmasın.